Gel ey kardeş, hakkı bulayım dersen, bir kamil mürşide varmasan olmaz. Resulün cemalini göreyim dersen, bir kamil mürşide varmasan olmaz. Niceler gittiler mürşid arayı, arayanlar buldu derde devayı. Bin kez okur isen aktan karayı, bir kamil mürşide varmasan olmaz. Gel şimdi kardeşler gidelim bile, nice aşıkların bağrını dele. Cebrail delildir Ahmede bile, bir kamil mürşide varmasan olmaz. Kadılar, mollalar cümle geldiler. Kitapların her bir yere koydular. Sen bu ilmi kimden aldın dediler. Bir kamili mürşide varmasan olmaz. Yunus Emre, bunda mana var dedi. Bir kamil mürşide sen de var şimdi. Hazreti Musa'ya, Hızır'a var dedi. Bir kamili mürşide varmasan olmaz.